Bunlar ne oğlum?
Fakir fakir çabuk içine gir, ben de geleceğim.
Ne yapacağız lan, bu ne? Arkadaşlar bakalım ne olacak? Enes'e güveniyoruz ama arkadaşlar bu da Enes kırk yılda bir işi belki başarabilir, belki başaramaz ama yüzde yüz başaramayacak. Umarım başımıza bir şey gelmez.
Hemen şöyle geliyorum. Şuradan. Bakalım ne olacak? Evet şimdi çalıştırıyorum. Koş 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 koş. Kızıltaş girmeden. Hop girdim. İşte bu. Fakir içindeki gücü hissedebiliyor musun?
Yok oğlum, midem ağrıyor.
Bekle bekle olacak. Fakir ne oluyor lan, ne oluyor?
Lan asıl sana ne oluyor be, bu ne? Ne yapıyorsun bize? Oo. Of başım. Enes bundan sonra sen de bir daha yola çıkarsam iki oz. Neredesin be?
Buradayım fakir.
Hani lan? Neredesin? Arkaya mı çıktın? Yo. Allah Allah Enes.
Fakir fakir.
Lan neredesin? <gasps> Lan!
Ne oldu fakir? <laughs> Nasıl oldu fakir? Güzel oldu mu?
E sonsuza kadar böyle mi kalacağız? Bu ne? Birisi bizi acilen ayırmalı, kurtarmalı ya. Aa, ne oldu be?
Oğlum yu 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 nereden geldi?
Bir dakika bir dakika. Ana ana sen kimsin?
Ben senin ileriki yıllarda gelecekteki halinim. Seni bu durumdan kurtarıp sonsuz zenginliğe kavuşman için yardıma geldim. Evet şimdi hazırsanız sizi ayıracağım. Falan ikiye ayırıyorum. Canınız yanmıyor değil mi?
Ya sonunda be ayrıldık.
Oh be sonunda ya. Fakir gördün mü, iyi ki bu makineyi yapmışım. Yoksa bu senin gelecekteki halin buraya gelmezdi.
Aa, evet evet iyi ki yapmışsınız. E hadi bizi zengin yap, zengin yap.
Ah, örümcek ailesi. Eski dostlarım. Hala burada mısınız? Buradaysanız şu an beğeni tuşuna basın bakalım kimler fakirin zengin olmasını istiyor.
Allah arkadaşlar gelecekte nasıl örümcek ailesi daha da büyüyor mu?
O kadar büyüyor ki neyse gelecekte gelince görürsün.
Ya of ya of, çok merak ediyorum ben ya. Neyse hadi arkadaşlar gücümüzü gösterelim gelecekteki fakire. Şu an zengin olmamı isteyenler beğen tuşuna bassın ve yorumlara zengin yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım zengin olalım. Şöyle bir uzay gemisi alalım. Çok güzel, çok havalı giriş yapmadım Enes.
Aynen aynen. Örümcek ailesi hala yapmayanlar var. Onlar da yapsın, ben de küçükten anlatmaya başlayayım. Şimdi seni bir altın ocağına göndereceğim ve oradaki altın makinelerini tamir edip orada kısa süreliğine çalışmanı istiyorum. Ardından orayı geliştirdikten sonra sınırsız elmaslara, altınlara ya kavuşacaksın. Ve bu arada Enes de seninle birlikte olacak ama zihinleriniz bir olacak. Bir işe beraber karar verebileceksiniz.
Aa tamam o zaman hadi bakalım bizi gönder.
Hazırsanız üç, iki, bir, bu elimdekini atacağım ve sizi ışınlayacak. Hazırsanız atıyorum. Attım.
Ah, geldik. Enes.
Fakir buradayım burada.
Lan neredesin, göremiyorum.
Lan zihnindeyim zihninde.
Ee, ne yapmamız gerekiyor buraya? Ana oy. Oha. Aa, görüyor musun kazmaları? <gasps> Altın madeni. Böyle kazmamız gerekiyor sanırım. Bakayım bir. Evet. Nasıl açacağız? Bakayım bir. yüz tane el ana, ilk önce altın bulmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Şöyle yirmi tane olsa arkadaşlar daha iyi olacak. Çünkü bu altın kazmayla çok yavaş kırıyoruz altınları. Hemen kaz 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 kaz. on dokuz ve yirmi. Şimdi hemen yükseltmeye gidelim. İşte geldik böyle. Hop. Altından demire geçtik, daha iyi oldu. Daha bir üstüne geçmek için yüz gold, yüz gold da olmaz artık arkadaşlar.
Fakir bunları kazmayla uğraşma. Baksana yanımdaki gelecekten gelen fakir diyor ki zombileri öldürsen onlardan daha fazla düşer. Onlar da daha önceden madenciymiş, ceplerinde belki altın olabilir diyor.
Öyle mi? E o zaman başlatalım. Nerede bunlar? Aha, Allah'ım küçük zombi. Öl bakalım. Hop vur bakalım vur. Oha, gerçekten beş tane altın çıktı. E ben böyle daha kolay kasarım. Oo, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Arkadaşlar gerçekten burada fena gold kasılıyormuş. Hemen gördüğünüz gibi iki yüz yirmi bir tane oldu. Arkadaşlar şimdi buraya kazmalarımızı açalım. Şöyle. Hop gördüğünüz gibi böyle altınları kazmaya başladı. Şimdi şu ikincisini de alacağım. Hop gördüğünüz gibi ikincisini de aldık. Şimdi kendiliğinden artmaya başladı. Benim ise yapmam gereken gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar bunun ucu demir değil taş. Onu demir yapacağız. Ondan sonra da elmas kazma olacak bunun ucu. Ondan sonra da elmas kazma olacak arkadaşlar bunun ucu. Daha iyi kazabilecek altın madenimizi. Burayı işleteceğiz ve burayı çok iyi bir elmas madeni haline getirdikten sonra sanırım zengin olacağız, değil mi Enes?
Aynen fakir, aynen öyle diyor.
Duman çıkarıyor. Hop düzelttik. Şimdi şunu da düzeltelim. Hop bunu da düzelttik, tamamdır. Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Bu da baskı altınları kalıp haline getiriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada ve buradan aşağıya yolluyor bizim bankamıza. Hemen hemen şimdi aşağı taraftaki eritme makinesini de açayım. Altın hallerini eritecek. Makineyi açtık. Buradaki makine altınları eritecek ve bizim şekil vermemizi sağlayacak buradaki. Ve gördüğünüz gibi ne kadar hızlı altın sayımızın arttığını görebiliyorsunuz. Ben de şöyle hızlıca bunların levellerini üç yüz gold arttırabiliyormuşuz. Bununkini, bununkini de üç yüz. Şöyle ben aşağıya gideyim arkadaşlar. Madenci zombilerden altın düşüreyim. Ha bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kazmamız kırıldı. Hemen onu tekrardan tamir etmemiz gerekiyor. Aslında bir bundan sonra şeye gitmemize gerek yok. Hop düzeltelim. Hah düzeldi, tamamdır. Aha üç yüz oldu. Ve şimdi görüyorsunuz bakın. Hop nereden geliştireceğiz? Şöyle. Şuradan geliştirelim. Hop gördüğünüz gibi dışı demir oldu. Bak Enes görüyor musun? Bak şuradan altın çıkıyor. Hop altın kalıbı haline gelip aşağıya gidiyor.
Oha çok iyi lan.
Evet dedim sana oğlum zaten. üç yüz altınımız oldu. Hemen bunu daha şöyle geliştirelim. Tamam, daha hızlı olacak. Altın kalıp makinemiz bozulmuş. Hemen onu düzeltelim. Hah tamam. üç yüz gold'umuz oldu. Şimdi şunları geliştirelim. Aha bu üç yüz elli istiyor. O zaman bekleyelim birazcık. Kaç kaldı? E, yirmi, yirmi beş oldu. yirmi beş tane hadi. yirmi tane kaldı.
Bunu da geliştirelim. Bunun dışındaki tahtaları da demir yapalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Bu da gelişti. Tamir et. Hop, tamamdır. Başka aşağıda tamir etmemiz gereken var mı? O düzgün. Tamam. yedi yüz altınımız oldu. Bakalım nasıl olacak. Hop, şöyle geliştirelim. Aa, bakayım farkı ne oldu? Ha, şurası demir oldu. Ve ucu da sanırım demirleşti. Aynen. Tamamdır. Daha hızlı, daha hızlı geliyor. Altının hızına bakın arkadaşlar. Saniyede üç dört tane altın geliyor. Hemen aşağı inelim. Birazcık daha canavarlardan altın düşürelim arkadaşlar. Bir şey olacak. Bir zaman sonra arkadaşlar artık oradaki mağaraya girmeme gerek kalmayacak. Çünkü saniyede yüz binlerce altınım olacak. Ama şimdilik arkadaşlar buradaki mağaradaki zombileri yok etmem gerek. Öl bakalım, üstlerinden beş altın hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Öl bakalım, öl bakalım. Başka var mı şurada? Aha, gel buraya. Hop, kafana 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 vurayım. İşte bu. Allah'ım, yine yine kırıldı ya. Seni var ya bir elmas yapsam asla kırılmayacaktı arkadaşlar. İşte uğraştırıyor bizi. Aa, bir dakika. bin beş yüz gold diyor. Ah, yedi yüz. Gel bakalım, seni de geliştirelim. Ah, daha hızlı daha hızlı gel. Altın cevherlerin erimesini sağlayan buradaki makineyi de geliştirebiliriz. Hop, değil mi? Aynen. Hop, bunu da geliştirelim. Pres makinemizi de geliştirebiliyoruz. Hop, nasıl geliştireceğiz? Oy, demirden oldu tamamıyla. Bunlara kaç gerekiyor? bin beş yüz mi? Oy, çok fazla para. Ama hızlı hızlı altın kazanıyoruz. Arkadaşlar yine bozuldu ama olsun. İyi ki yukarı geldik çünkü buradaki bin beş yüz gold'a bunu geliştirdik. Gördünüz gördünüz arkadaşlar. Ucu altın oldu, daha hızlı kazacak. Bu ne? yedi, bundan bin beş yüz istiyor. Bu kaç istiyor? bin yedi yüz gold. Oy, çok fazla. Aşağı inesiye kadar dokuz yüz gold oldu arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi altın uçlu kazma fena oldu. Şimdi bunu da geliştirelim. Hop, tamamdır. Hadi bakalım aşağı inelim. Şuradan bir daha başlayalım. Arkadaşlar hazırsanız iki bin beş yüz gold daha, bakalım ne olacak. Hop, dediğim gibi elmas oldu. Oy, çok iyi. Level beş max levelde arkadaşlar. Şimdi bunu da yapacağız hemen. Son olarak da bunu da geliştirdikten sonra gelsin paracıklar. Arkadaşlar son halleri burada gördüğünüz gibi hepsi elmas oldu ve deli gibi saniyede ne kadar çok altın geldiğini görüyorsunuz. Şimdi şirketimize geçelim. Burayı güzelce bir sisteme oturttuk ve artık bozulmaları da çok zor çünkü hepsi elmastan ve hepsi kusursuz çalışıyor. Hadi bakalım şimdi şirketimize gidelim. La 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 la. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün şirketimizi gezeceğiz. Buradaki şirket çalışanlarımız ve bakın burada da birisi daha çalışıyor. Kızım nasıl gidiyor altın madeni işçiliği?
Çok iyi gidiyor efendim. Elmas madeni de aynı şekilde. Kazmalarımız çok iyi.
Heh, tamamdır işte bu. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kocaman bir iş yerimiz var. Bilgisayarlarda çalışanlarımız hepsi işlerini yapıyor. Altın madenimiz artık arkadaşlar beş tane daha geldi onun yanına. Ve yukarı kata çıkalım. Şöyle burada terası vardı bu şirketimizin. Böyle dışarıdan bir göstereyim size. Allah, bakalım bir şöyle. İşte şurada. Bu arada arkadaşlar şu anki üstümde bulunan paralar bu kadar.
Ve daha bir sürü var bankamızda. Öyle hızlıca gidelim. Bankamız burası olması gerek sanırım. Aynen. Arkadaşlar şirketimiz, ikinci şirketimiz burası. Bu da bizim bankamız. Düz gibi içerisi çok güzel ve mükemmel. Burada toplantı salonları falan var arkadaşlar. Neyse dostlarım, gördüğünüz gibi bu benim zengin olma hikayem. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hop. Attım böyle.